Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisine yer verilmiştir? Romanın esas unsurlarından biri de kişilerdir. Roman kişiler üzerine kurulur. Bu kişilerin önemli özelliği toplumda rastlanabilir nitelikte olmalıdır. Romanda olayın cereyan ettiği yerde bir de o olayın meydana gelmesine sebep olan, onu meydana getiren vardır. Bu bir insan olabileceği gibi kendisine insan hüviyeti verilmiş temsili varlıklar, hayvanlar, bitkiler, çeşitli cansız varlıklar, hatta kavramlar bile olabilir. Olaylar içinde yer alan bütün bu canlı cansız varlıklara şahıs kadrosu adı verilir. Örneğin Peyami Safa'nın 9. Hariciye Koğuşu romanında hastane koğuşu ve hastalık, Matmazel Noralya'nın koltuğunda ise cansız bir nesne olan koltuk şahıs kadrosu içinde yer alır. Yani temel olarak örneklemenin olduğunu görüyoruz. Bu sebeple de doğru cevabımız B seçeneğidir. Bu parçanın anlatımı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Karşılaştırmaya yer verilmiştir. Hava durumu ve iklimi karşılaştırdığını görüyoruz. Tanımdan yararlanılmıştır. Özellikle tanımda nedir sorusuna cevap vermesi gerekli. Hava durumu nedir, iklim nedir sorularını sorduğumda cevap alabiliyorum. Bu sebeple tanımdan yararlanıldı. Karşıt kavramlara yer verildi. Sıcak ve soğuk kavramları, değişkenlik gösteren ve değişmeyen kavramları karşıt kavramları örnek D seçeneğini de eledik. Açıklamalara yer verildi. Bize ülkemizin ve dünyanın farklı iklim koşullarından bahsediyor. Farklı hava durumlarından bahsediyor. Bu sebeple bunu açıkladığından E seçeneğine de ulaşabiliriz. Ancak kanılar değiştirilmeye çalışılmıştır. Bizdeki var olan bilgilerin yanlış olduğunu değiştirmeye çalışıyor mu? Çalışmıyor. Bu sebeple de doğru cevabımız C seçeneği olmalıdır. Bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisiyle başlar? İkinci cümleye baktığımda elbette diye bir cümleye giriş yapmam. Bu sebeple ikinci cümleyi eledik. Yazara sınırını hatırlatan nokta neresidir, kimdir? Baktığımızda yazarın eserlerde yaptıklarından bahsettik. Bu yüzden konu bütünlüğü vardır. Bu da bir önceki parçaya bağlıdır. Bu yüzden üçüncü cümleyle de başlamayız. Bu noktada devreye okuyucu girer. Hangi nokta? Bu nokta diye başlayamam. Yine dördüncü cümleyi de eledim.
Her yazar okunmak amacıyla yazar. Konum değişti burada. Her yazar okunmak amacıyla yazar ifadesiyle bir parçaya giriş yapabilirim. 5'i alalım. 6'ya bakalım. İster belli bir kesim için isterse kendisinden sonra gelecek kuşaklar için yazsın. Öncesinde bir şeyden bahsetmiş olmam gerekiyor. 6. cümleyi de eleriz. 7'ye bakalım. Amacı okunmak ve etkilemektir. Bu amaç eserini yaratırken yazarın sınırlarını belirler. Kimin amacı? Doğrudan bu şekilde de parçaya giriş yapmam. Bu sebeple doğru cevabımız D seçeneği olmalıdır.
Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra toplum bilimlerinde kullanılacak bilgilerin gözlem ve deney verileriyle kesinleşen ve parçalardan anlamlı bütünlere dönüştürülebilecek bilgiler olması gerekir cümlesi getirilebilir. Parçanın geneline baktığımda bize bilgilerden bahsetmekte. Sonrasında toplum bilimlerinde kullanılacak bilgiler diye devam eden parçayı hangisinden sonra getirebilirim diyor. Beşinci cümleye baktığımda tecrübelere ve sezgilere dayanır ifadesiyle özellikle gözlem ve deneye dayandığını bize söylemekte. Bu sebeple de bu cümleyi gözlem ve deneyden yola çıkarak eşleştirme mantığıyla 5. cümleden sonra getirmem gerekli. Yani parçanın tamamını toplayıp bir sonuca ulaşmam gerekli. Bu sebeple ise doğru cevabımız E seçeneği olmalıdır. Aşağıdakilerden hangisini bu parçadaki kişi söylemiş olamaz? Parçanın geneline baktığımızda bize dostluk kavramından bahsetmekte ve dostu en önemli insan, en önemli varlık olarak görmekte. Seçeneklere baktığımızda ise özellikle A seçeneğinde dost ile ye iç alışveriş etme ifadesiyle dostluğu güvenilmez bir olgu olarak göstermiş. Bu sebeple doğru cevabımız A seçeneği olmalıdır. Bu parçanın yazarının yakındığı durum aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Parçanın geneline baktığımda eskiden olan insanlar arasındaki iletişimden ve günümüzde yer alan iletişimden bahsedilmekte. Bu ikisinin karşılaştırılması yapılmakta. Eskiden teknoloji daha geriydi ancak insanlar daha iyi iletişim kuruyordu. Günümüzde teknoloji gelişti ancak insanlar daha kötü iletişim kuruyor demek istiyor. Bundan yakınıyor. Buna en yakın cevabımız ise E seçeneğinde günümüzde iletişimin eskiye göre gelişmesine rağmen bunun hayatımıza olumlu yansımaması seçeneğiyle verilmiştir. Bu sebeple doğru cevabımız da E seçeneği olmalıdır.
Bu parça aşağıdaki sorulardan hangisine verilmiş bir cevap niteliğindedir? Parçaya nasıl bir giriş yaptık? Önce dili kusursuz biçimde kullandığını düşündüğüm, Türkçeyi en iyi ama aynı zamanda olanaklarını en açık biçimde kullanan yazarları okurum. Vüsat Bener, Adalet Ağaoğlu, Tahsin Yücel, Ferit Edgü gibi isimlerden bahsetti. Bunları beğeniyor, bunları okuyor. O zaman hangi yazarları okursunuz, okurken nelere dikkat edersiniz, hangi özelliklere dikkat edersiniz gibi bir soru yöneltmem gerekli. Bu sorulara en yakın cevabım ise C seçeneğinde hangi yazarları nelere dikkat ederek okursunuz ifadesiyle verildi. Bu sebeple doğru cevabımız C seçeneği olmalıdır. Bu parçada insanın aşağıdaki özelliklerinden hangisi üzerinde durulmuştur? İnsan geçmişten günümüze hayatta kalabilmek ve gelişimini sürdürebilmek için her türlü bilgiye ihtiyaç duymuştur. Giriş ifadesiyle bilgiye ihtiyacım olduğunu ne yaptım? Duyurdum. Giriş cümlesiyle verdim aslında. Buna en yakın seçeneğimse D seçeneğinde bilgiye gereksinimi olduğu ifadesiyle verildi. İhtiyaçlarım benim gereksinimlerimdir. Dolayısıyla doğru cevabımsa D seçeneğidir. Bu parçadan aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? İnsan günümüzde teknolojiye uyum sağlamak konusunda zorlanmaktadır. Son zamanlarda ileri doğru büyük adımlar o kadar hızlı ve hararetli bir şekilde atıldı ki bütün kaynaklarımızı bu hıza ayak uydurabilmek için zorluyoruz. B seçeneğini bu cümleyle çıkardık. Teknoloji son yıllarda çok daha hızlı bir biçimde ilerleme kaydetmiştir. Son yıllardaki atılımla hızı katlanarak arttı. C seçeneğini de bu cümleyle çıkardık. Teknoloji insan için bir araçken ne yazık ki insan teknolojiye hizmet eder olmuş. Birçok insan teknokrasinin birer oyuncağı olmuş durumda ve insanlıklarının nereye gittiğini merak ediyor. D seçeneğini de bu cümleyle çıkardık. İnsan teknoloji tarafından yönetilen sistemin hakimiyeti altına girmiş. Yine E seçeneğini de bu cümleyle çıkarırız. Ancak teknolojinin günümüzde yararlı yönleri zararlı yönlerinden daha fazladır ifadesini çıkaramıyoruz. Böyle bir karşılaştırma yapmamış. Bu sebeple doğru cevabımız A seçeneğidir.
Bu parçaya göre haberin tanımı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Parçanın geneline baktığımda şuradan başlarsak, anlaşılacağı üzerine kıymetli bir bilgi olan haber insanın yaşamında etkili bir unsurdur. Eğer bir bilgi insan hayatına katkıda bulunuyorsa önemsenmektedir şeklinde devam ediyor. Geneline yayılan anlayış bu. Yani insana katkısı olmalı, insana yarar sağlamalı. Ancak bunlara haber adını verebiliriz. Baktığımızda da en yakın cümlem insana katkısı olan, haber değeri taşıyan bilgiyi ileten mesleki faaliyettir diye tanımlayabiliriz. Bu sebeple doğru cevabımız C seçeneğidir. Aşağıdaki parçalardan hangisinin konusu diğerlerinden farklıdır? A seçeneğine baktığımda konum nedir? Katı atıklar. C seçeneğine baktığımda konum sıvı atıklar. D seçeneğine baktığımda gaz atıkları. E seçeneğinde ise katı, sıvı, gaz halde bulunan atıklar. Daha genel bir tanım. Ancak B seçeneğine baktığımda konum ekolojik çevre sorunlarıdır. Bu sebeple farklı olan konum B seçeneğinde verilmiştir. Doğru cevabımız B seçeneğidir.
Bu parçadan çıkarılacak sonuç
aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Oyuncu oyun içerisinde etrafta bulunan ağaçları, hayvanları, madenleri kullanarak bütün eşyalarını kendisi oluşturmaktadır. Oyunda herhangi bir yönlendirme bulunmamakta ve bundan dolayı oyunun sürprizlerle dolu gizemli bir sanal
dünyası bulunmaktadır. Bu oyuna giren bir oyuncu merak duygusuyla her yeri görmeyi ve keşfetmeyi istemektedir ifadeleriyle. Özellikle keşfetmek, heyecan ve maceralar önemli bizim için. Aşağıda bunlarla ilgili bir kavram aramam gerekli. D seçeneğine baktığımda heyecan içeren ve oyuncuyu maceralara sürükleyebilen oyunlar en çok oynanan oyunlardır ifadeleri bizim için geçerlidir. D seçeneği doğru cevabımızdır.
Bu dizelerle aşağıdaki kavramlardan hangisi arasında bir ilişki kurulamaz? Sevgiyle yaklaşma, yüreğinle yürü derken özellikle sevgiyle yaklaşma anlamı var. Zorluğa katlanma, her adımın kor olsa da, bu yolculuk zor olsa da zorluğa katlanma, barış içinde yaşama, gariplere sakın küsme, barış içinde yaşa, ümit var olma, her zaman ümit dolu olma.
İnsanlıktan ümit kesme, ümit var olma ancak kin gütmeme anlamı yok. Hani doğrudan parça içerisinde verilmedi. Bu sebeple doğru cevabımız B seçeneğidir. Numaralanmış parçalarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? İki farklı konuyu aynı bakış açısıyla ele aldılar. İki farklı konum ilkinde suyun öneminden ve su kirliliğinden bahsediyorken ikincisinde tuzun öneminden ve Tuz Gölü'nün kirliliğinden bahsettim. Aynı bakış açısıyla ele aldılar. Evet, ikisi de verdiği zararlardan bahsediyor. A seçeneği doğrudur. Veriye dayalı ifadeler ilkinde %2 dedim. İkincisinde %3,5 ve 14.000 kullanımdan bahsediyorum. C seçeneği de doğrudur. Sorunun insan kaynaklı olduğunu aktarıyorlar. Evet, ilkinde özellikle endüstri kuruluşları, termik santraller gibi örnekleri verdi. İkincisinde ise ne yaptı? Doğanın mükemmelliğine hayran kalırsınız. Bu doğa harikası gölü her gün 2000 ton kirli atık bırakılmaktadır. İnsanlar tarafından yapılan kirlilikten bahsettim. D seçeneği doğru. Benzer üslup ve anlatım özelliğine yer verdiler. Sade bir dil ikisi de kullandı. Ve nesnel bir anlatım var ikisinde de. E seçeneği de doğrudur. Ancak burada sorunun daha da büyüyeceğini öngörmekle ilgili bir bilgi yok. Bu sebeple doğru cevabım B seçeneğidir. Bu parçadan stresle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? İnsana yararlı etkilerinin de olduğunu, belli bir düzeydeki stres insanın ruh sağlığına yararlıdır. B seçeneğini bu cümleyle çıkardık. İnsan üzerindeki etkilerine göre çeşitleri olduğuna, bu etkenler kişiye bedenen ve ruhen zarar verir. Bu etkenler hangileri? Gürültü, aşırı sıcak ya da soğuk, üzüntü, huzursuzluk, iş hayatında başarısızlık, monoton hayat. C seçeneği de bu cümleyle çıktı. Fiziksel ve ruhsal kaynaklı olabileceğine, bedenen ve ruhen zarar verir dedik. D doğrudur. Beden ve ruh sağlığı üzerinde etkilidir. Vücudun bağışıklık sistemini zayıflatır. Mide ve sindirim sistemi bozukluklarına yol açar. Bedenen. Stres kişide psikolojik yönden isteksizlik, halsizlik, huzursuzluk, karamsarlık gibi duygu değişikliklerine neden olur. Bu da psikolojiktir. E seçeneği de doğrudur. Ancak nedenlerinin yaşa göre farklılık gösterebildiğine dair bir bilgi vermediğinden doğru cevabımız A seçeneğidir. Bu parçada Kara Kitab'ın hangi yönü üzerinde durulmuştur?
Kara Kitap baktığımda çağdaş romanı Türkçenin yüzlerce yıllık hikaye geleneğine büyük bir ustalıkla bağlar. Kara Kitap'tan sonra romancılar dededen kalma sandığı karıştırmaya daha büyük bir cesaret gösterdiler. Kitabını New York'ta bir üniversite kütüphanesinde Mesnevi'yi, Hüsnü Aşkı ve benzerlerini okurken kurgulayan Pamuk gibi ifadelerle neyi anlıyorum? Ben gelenekle, yani geçmiş edebiyatımızla bir bağ kurduğundan, bunu anlattığından, aktardığından bahsediyorum. Buna en yakın seçenekse C'de geçmiş edebiyatımızla bağ kurması ifadesiyle verilmiştir. Doğru cevabımız C seçeneği olmalıdır. Ayşenur öğretmenin kendi yaşamı hakkında bilgi verdiği numaralanmış parçalar bir bütün olarak düşünüldüğünde çıkarılacak sonuç aşağıdakilerden hangisinde verildi? Bire baktığımda okulda öğrenci ve arkadaştım ve okul kurallarına uymam, ders çalışmam, bunlar benim neylerim, bunlar benim rollerim. Meslek hayatım başladı. Mesleğim öğretmenlikti. İnsan yetiştirmenin sorumluluğunu üzerime aldım. Öğretmenlikle birlikte rollerimi yerine getirmem gerekti. Çocuğum oldu, artık anneyim. Onunla ilgili sorumluluklarım var, anne rolündeyim. Meslek hayatımda öğretmenlikten yöneticilik rolüne geçtim. Burada doğal olarak sorumluluklarım da değişti. Rolümün artmasıyla birlikte yeni sorumluluklar edindim. Yani burada hayatın başlangıcından bitişine kadar çeşitli rollerde çeşitli sorumluluklar aldığımızdan bahsediyor. Bunun için de insan yaşamı boyunca farklı rol ve sorumluluklar üstlenebilir. Bunlar değişebilir ifadesi doğrudur. Bu yüzden doğru cevabımız C seçeneğidir. Bu parçada ön yargı ile ilgili olarak anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Parçaya baktığımızda yönetici olarak işe alacağı adaylarla görüşmek isteyen bir iş adamı var. Bir adamla, müdür olarak işe başlayacak bir adamla önce yemek yiyor, yemekte bu konuyu konuşmak istiyor. Ancak önüne gelen çorbaya müdür adayımız tadına bile bakmadan tuz atıyor ve iş adamı ben önüne gelen çorbanın tadına bile bakmadan tuz atacak kadar ön yargılı birine fabrikamı teslim edemem diye yanıt veriyor. Şimdi bu adam müdürlük statüsüne gelecek bir adam. Henüz daha ön yargılarını aşamamış bir insan. Yani önüne gelen çorbayı bile yanlış değerlendiriyor. Müdür diğer altında çalışacak insanları yine yanlış değerlendirip yanlış tutumlar sergileyebilir. O bakımdan önemlidir.
Baktığımızda B seçeneğinde başkalarını yanlış değerlendirip yanlış tutumlar sergilememize yol açan bir davranıştır diye açıklamış ön yargıyı. Bu sebeple doğru cevabım B seçeneğidir. Bu parçadaki kişiyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Öz eleştiri yapabilen birisidir. Özellikle şu kısımda kendini olumlu ya da olumsuz eleştirdiğini görüyoruz. A seçeneği doğrudur. Yazdığı roman için çok çalışmıştır. 2,5 yıl boyunca her sabah ve bütün hafta sonları neredeyse tek bir gün atlamadan çalıştım. Yazdığı roman için çalıştığı C seçeneği doğru. Farklı türlerde eserler vermiştir. Bundan önce yayımlanan 15 eleştiri ve deneme kitabından sonra bir roman yazmaya başlayınca diye devam eden parçada farklı türleri gördük. Romancılığına güvenmektedir. En çok cesaretten söz edildiği doğru ama yaptığım şeyin sözü edilen o anlamda cesaretle ilgisi yok. Bir romancı yazarken ve yazdığını yayımlatmaya karar verirken nasıl bir cesaret gösteriyorsa benimki de öyleydi, daha farklı değildi şeklinde romancılığına güvendiğini bize gösterdi. Ancak riske girmeyi sevip sevmediğiyle ilgili bilgi çıkaramıyoruz. Bu sebeple de doğru cevabımız B seçeneğidir. Bu parçadan çıkarılabilecek sonuç aşağıdakilerden hangisidir? Parçanın geneline baktığımızda sporun sosyalleşmeye etkisini görüyoruz. Buna göre seçeneklerden yola çıkarsak sosyalleşme ile ilgili kavramlarımız A seçeneğinde verildi. Spor, bireylerin topluma olan uyumlarını sağlamak, bu süreci hızlandırmak ve sosyalleşmelerine katkıda bulunmak için etkili bir araçtır. En doğru, en çıkarılabilecek sonucumdur. Bu sebeple doğru cevabımız A seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi sporun bireyler üzerindeki etkilerinden biri değildir? Toplum içinde kaynaşmalarını sağlar. Evet. Kendine güven duygusu aşılar. Özellikle yeni dostluklar kurar, pekiştirir ve sosyal kaynaşmaya destek sağlar. Bu da güveni arttırır. Yaşamdan zevk alma duygularını beslemek, besler. Özellikle engelli bireylerin topluma kazandırılmasında rol oynaması. Hayata daha sıkı tutunmalarını sağlar. Yine özellikle engelli bireyler için de geçerlidir. Ancak iş yaşamında başarılı bir noktaya getirir mi? Getirmez. Bu sebeple ulaşamayacağımız seçenek E seçeneğidir.
Bu parçada geçen domates festivali ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Her yılın belirli bir gününde düzenlenmekte. Her yıl Ağustos ayının son çarşamba günü düzenlenirmiş. Çevrenin kirlenmesine neden olan bir etkinliktir demiş. Her yerin kırmızıya boyandığı festival boyunca kentteki mağaza ve iş yeri sahipleri mağazalarını branda ile kapatarak kirlenmeden ve hasardan korumaya çalışıyor. Evet. Kesin olarak ne zaman ve nasıl başladığı bilinmemektedir. Domates Festivali'nin başlangıç tarihi ve nedeni tam olarak bilinmese de demiş. Kendine özgü sıradan kuralları olan bir etkinliktir. Geleneksel olarak ağaç direğe birinin çıkması ve ilk atışı başlatması gerekiyor. Ama bu işe kimse yanaşmayınca küçük atışlarla başlayan festival caddelerin bir anda kırmızıya bürünmesine sebep oluyor. Evet, sıradan kuralları var. Ancak ülkenin en tanınan ve kalabalık sosyal etkinliği olduğuna dair bir bilgi yer almamakta. Bu sebeple de doğru cevabımız E seçeneğidir. Bu parçada aşağıdakilerden hangisinden yararlanılmamıştır? Karşılaştırmaya baktığımızda İspanya'nın en önemli eğlence aktivitelerinden biri demiş. Aktiviteleri karşılaştırdım, en önemlisi budur dedim. Benzetmeye baktığımda adeta sokaklarını kan gölüne çeviriyor. Domatesin o görüntüsünü kana benzettim, kan gölüne benzettim. Açıklama, parçanın genelinde domates festivalini bize açıklıyor, onu tanıtıyor, onunla ilgili bilgi veriyor. Öznelliğe baktığımda işte en önemli aktivitelerden biridir dedi veya sokakları kan gölüne benzetiyor dedi. Öznellik vardır burada. Ancak kanıları değiştirmek var olan bilgilerin, düşüncelerin tersini, yani bunların yanlış olduğunu söylemek, göstermek kanıtlarla. Ancak parçada yoktur. Bu sebeple doğru cevabımız A seçeneğidir. Bu parçaya göre nehir söyleyişlere kıymet verilmesinin asıl nedeni hangisinde verilmiştir? Baktığımızda şurada ilk ağızdan çıkmış bir kimlik kartı görme fırsatı sunmasında yatar. Altı çizili sözcüğün olduğu yerde aslında asıl nedeni görebiliyorum. Seçeneklere baktığımda söyleşi yapılan kişiyi birinci ağızdan tanıtması ifadesi doğrudan asıl nedenidir. Bu sebeple doğru cevabımsa D seçeneğidir.
Bu parçada geçen altı çizili sözde nehir söyleyişlerin hangi özelliği belirtilmek istenmiştir? Altı çizili sözcüğe bakalım. Kimlik kartı görme fırsatı sunma. Kimlik kartı görmek veya kendi kimliğimizden de yola çıkarak bunu yorumlayabiliriz. Ne yapar kendi kimliğimiz veya kimlik kartımız? Tanıtır bizi diğerlerine, bizi tanımayan insanlara bilgiler verir değil mi? Bu sebeple ise doğru cevabımız B seçeneği olmalıdır.